Profesör Doktor Uğur Özgöker bizimle. Uğur Bey, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk Sinem Hanım. İyi yayınlar diliyorum.
Teşekkürler. Haberimizde de izledik. Hamas üç rehineyi, İsrail'de dokuz Filistinli esiri mahkumu bıraktı. Ateşkes başladı ama nasıl başladı?
Ee, yani her zaman hani çocukların tabiriyle mızıkçılık yapacak İsrail. Yani gene yaptı. Ee, orada bir koordinasyonsuzluk var, teknik imkansızlık var. Esirler başka yerde tutuyor. Hamas'ın e, komuta kurmayı başka bir yerde, hepsi yer altında. E, isimlerde bir takım gecikme oldu. Onun yüzünden üç buçuk saat daha geç başlattırdı. O arada bombalamaya devam etti İsrail. Her fırsatta nasıl bundan kurtulurum, nasıl bu ateşkes anlaşmasını yırtarım, nasıl Gazze'yi temizletirim, nasıl insanı Filistinleri daha çok öldürürüme bakıyor. Ee, anlaşmanın yapılması şuna bağlı Sinem Hanım. Bugün Türkiye saat sekizde Trump'ın yemin etmesi yüzünden. Yani eğer Trump savaşı seçimi kazanmamış olsaydı ya da üç dört ay sonra göreve başlayacak olsaydı, yani şu e, seçim daha yeni yapılmış da dört ay sonra göreve başlamış olacak falan olsaydı bu esir takası ve bu ateşkes anlaşması olmazdı. Trump tehdit etti Netanyahu'yu. Ben dedi gelmeden bu iş bitecek.
Evet.
Yoksa bunun bedelini ödettiririm sana. Yani Biden yönetimi, Amerikan tarihinin en kötü yönetimi Biden. E zaten bunaktı. Akli melekeleri çok zayıftı. Gider ayak gene iki tane kazık attı Türkiye'ye, Kıbrıs Rum kesimine silahları satmayı şey yaptı. İsrail'e silah verdi gene. Ukrayna'ya parayı tahsis etti. Yani Trump'a da bir e, pimi çekilmiş el bombasını bıraktı. Enkaz devrederek gitti. Gider ayak yapacaklarını yaptı gene Biden. beş sene, dört sene yaptığı kötülük yetmiyormuş gibi son iki günde gene gene kötülüğünü de yaptı ekstradan. Ama Trump Suriye'den çekileceğim dedi, Ukrayna'dan çekileceğim dedi. İsrail'e bu paraları falan silahları vermeyeceğim. Eskisi gibi silah, e, siyasi desteği de vermeyeceğim. Çünkü Amerikan da aynen İsrail gibi uluslararası kamuoyunda aynı Vietnam Savaşı'nda olduğu gibi muazzam çapta bir kamuoyunda kötü bir imajı oldu Amerika'nın dünya üzerinde. Dolayısıyla bunlardan kurtulmak için ben bitireceğim. Ben gelmeden şu katliamı bitir.
Evet.
Yoksa bunun hesabını sorarım. Bir kuruş da para vermem. Hatta hatta daha da e, yaptırımlar için ne olduğunu söylemedi ama çok e, canını yakacak yaptırımlar da uygularım dedi. Dolayısıyla onun üzerine kerhen, bu kerhen diyorum ben, rahmetli Erbakan Hoca'nın bu tabirini çok severim. Siyasette kullanmıştı. E, kerhen, istemeye istemeye demek bir şey olaraktan. E, onu imzalamak zorunda kaldı on beş Ocak'ta ve on dokuz Ocak'ta, yani dün Türkiye saatiyle dokuz buçuk, e, Filistin yani Orta Doğu saatiyle sekiz buçukta başlaması gerekiyor idi ateşkes.
Hı hı.
O on beş ile on dokuzu arasındaki üç günde de yüz kırk kişiyi öldürdü bomba. Yani anlaşmayı imzaladı ama anlaşmanın yürürlüğe gireceği saate kadar bombalamayı e, zavallı masumları, sivilleri öldürmeye devam etti.
Evet. Ateşkes sabahı yine dumanlar yükseldi Gazze'de.
Ateşkeste de işte yok bir tane kadının adı eksik verilmiş, şudur budur diye onu da bir üç saat geciktirdi. Orada da bombalamaya devam etti. Yani şu anda bir ateşkes başlamış gözüküyor. Tamam. Ee, şurada da bir takaslar da yapıldı. O kabul, tamam. Fakat ben biliyorum ki Netanyahu fırsat kolluyor. Çünkü biliyorsunuz bu plan üç çarpı kırk iki gün. Yani altışar haftalık. Ee, üç aşamalı bir plan.
Evet, hep ikinci aşamayı görebilecek miyiz?
Her bir aşama.
Bu mu soru işareti?
Ha, ben yani üçüncü aşamayı maalesef görebileceğimizi zannetmiyorum. İlla bir şey bulacaktır Netanyahu. Hatta kendi yaratacaktır. Üçüncü aşamaya hiçbir türlü geçittirmeyecektir. Yani İsrail'in tamamen Gazze'yi boşaltması ve bütün göçmenlerin geriye dönmesi buna geçittirmeyecek. İkinci aşamayı görebiliriz. O Trump'ın baskısıyla olacaktır.
Hı hı.
Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin baskısıyla olacaktır. Bu ateşkes anlaşmasının onay, e, uygulanması ancak ve ancak Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin garantörlüğüyle olabilir. Yoksa bu Yahudiler, bu Siyonistler hiçbir türlü anlaşmaya vermezler. O Gazze'yi iki milyon üç yüz bin kişi orayı boşaltıp oranın münhasır ekonomik bölgesine, e, karasularını alıp Kıbrıs'ın karşısındaki Leviathan'la, zaten Biden'ın planı da oydu. İki ay önce Kıbrıs Cumhurbaşkanı, sözde Kıbrıs Cumhurbaşkanı'na e, gitti, şey yaptı, e, kabul etti. Onunla bir NATO'ya alma anlaşması yaptı. Tabii Türkiye'nin e, onayı olmadan bunların hiçbiri olmaz. Geçen hafta da ona silah vermeyi e, kabul etti. O da olmayacak. Birkaç türlü olmayacak. Ancak ve ancak her halükarda bu ikinci aşamaya geçilse bile üçüncü aşamaya geçileceğini ben zannetmiyorum. Muhakkak bir bahane bulacaktır. Nedir o bahane de Sinem Hanım? Söyleyeyim, en basiti. Bunu çok güzel yapar Mossad. Yahudiler çok güzel yapar. E şu anda İsrail'de yaşayan, İsrail vatandaşı olan iki milyon Filistinli var. İşgal altındaki topraklarda onlar İsrail vatandaşı. Bir kısmı parlamento, İsrail parlamentosunda Filistinli milletvekilleri de var Knesset'te. Ne yapar? Bunlardan bir kısmı maaşlarını zaten İsrail'den, Tel Aviv hükümetinden alıyorlar. Onlar Kudüs diyorlar da biz kabul etmiyoruz Kudüs'ü. Tel Aviv hükümeti diyoruz Yahudi devletinin başkentine. Oradan alıyorlar. O, İsraillere müzahir e, Filistinler var. Onlara gider büyük paralar, büyük ikballer, bir şeyler, vaatlerle bunlara gider bir sinagogu ya da İsrail'e ait bir askeri garnizonu ya da bir as, e, İsrail kamu binasını bomba koydurtturur. Vay işte Filistinler ateşkese uymadı, ben de vazgeçiyorum.
Hamas'ı suçlar.
Zaten Yapar, bunu yapar yani Mossad bunu çok güzel yapar. Siyonistler de bunu çok güzel. Onun için maalesef Sinem Hanım ben ümitsizim. Yani üçüncü aşamaya.
O zaman bir planları var mıdır hali hazırda?
İkinci aşama
Şimdi kabineyi ikna edecek mi?
var.
Ne olacak? Onaylanacak mı? Bunu da konuştuk sürekli birkaç gün.
İşte planlarının olduğunu şöyle anlıyoruz. Daha bugün çıkan bir e, haber, dedikodu diyelim neyse.
Hı hı.
Efendim işte yüzde seksen beşi yok oldu Gazze şeridinin, topu topu üç yüz altmış kilometrelik ufacık bir yer zaten biliyorsunuz. Yani İstanbul'un bir semti kadar bir yer. E, iki milyon üç yüz bin kişi yaşıyordu. İşte yüzde seksen beşi de yok oldu. Enkazların altında da e, cesetler var, işte ölüler var, yaralılar var.
Evet.
Daha elli bin kişi de zaten öldü. Bir elli bin kişi de belki e, şey, enkazın altında, bir de yüz bin kişi de kolu bacağı koptu, yani ampute kaldı. Şimdi diyor ki bunları dünyada en çok Müslümanın yaşadığı ülke, işte petrolde zengini falan Endonezya. iki yüz milyon kişi, yani dünyada Müslümanların en çok olduğu devlet. Aynı zamanda zengin petrol. Oraya bir dönem gönderelim. O işte bir milyon dokuz yüz bin, iki milyon kadar şeyi, Gazze'liyi. O arada burayı inşa edelim biz Gazze'yi. Sonra geri dönerler. Buna inanacak biri varsa yani ya e, vatan hainidir, Arap ya da Türk ya da Amerikalı, hangi milletten olursa olsun, ya da e, İsrail'e müzahir, İsrail'den para alan, Mossad'dan, e, C I A'den para alan biridir. Oraya o iki milyon kişiyi gönderdiniz mi Endonezya'ya, hayatta bir daha gelemezler. Hayatta sokmaz. Zaten İsrail'in amacı on beş ay
Yani zaten Gazze'liler terk eder mi? Bu kadar yoğun bombardıman altında bırakmadılar ülkelerini.
etme, etmemeleri lazım. Kes, ha, bombaladılar, geldiler, yıktılar, gene terk etmediler de bir de yok senin evini yapacağız, sen bir, bir sene kadar Endonezya'da kal, orada işte güzel bakılırsın, ondan sonra gelirsin diye. Kimse buna inanmaz. Yani inanacak olanları da e, bir İsrail'le Mossad'la bir menfaat ilişkisini incelemek lazım. Orada kalırlar onlar. Zaten İsrail'in on beş aydır bu katliamı sürdürmesinin sebebi Gazze'yi boşaltmak. Gazze'yi boşaltmaktı. Yoksa e, on beş Ocak'ta imzalatmak zorunda kaldığı, kerhen imzaladı. Yani ona Trump'ın imzalattırdığı ve dün uygulamaya başlayan ateşkes anlaşması zaten sekiz ay önce Mayıs ayında da aynı anlaşma vardı.
Hı hı.
Yani o zaman da uygulayabilir, bir şey değişmedi ki. Niye? Ama o zaman Biden vardı, Trump yoktu.
Evet. Şimdi aslında Amerika'nın İsrail'i nasıl destekleyeceğiyle ilgili bir açıklama vardı.
Yani buna
İşte Hamas ihlal ederse Amerika İsrail'in arkasında olacak. Zaten öyleydi şimdiye kadar.
işte korkumuz bu. Hamas
O açıklamanın meali ne? Yani Trump baskıda uygulayacaktır dediniz.
bunun açıklaması bu. Yani Hamas
İkinci aşama gerçekleşecektir.
Evet, o açıklamanın meali çok açık, bir tuzak.
Bir çelişki mi var ortada?
Yani eğer Hamas tekrar bir gider de bir İsrail'e saldırırsa, işte İsrailliyi rehin alırsa asker ya da sivil ya da sivil yere bomba atarsa derhal anlaşmayı durdururum diyor, biter diyor, tekrar saldırmaya başlarım. Amerika'da ben senin arkandayım diyor. İşte korkumuz bu Sinem Hanım. Yani Hamas böyle bir şey yapmaz. Hamas'ın derdi esir, e, çocukları, bebek, yani mahallede oynayan, top oynayan, misket oynayan çocukları teröristleri toplayıp toplayıp hapse attılar. Çocuk hayatında tabanca tüfek görmemiş bilmem ne çocukları toptan başka, misketten başka bir şey görmemiş, hepsini hapse soktu. Hamas bunların hapisten kurtarılmasını kurtardı. Hamas çok büyük bir zafer kazandı Sinem Hanım. Yani bu ateşkes. Gerçekten şunu söyleyeyim size. otuz üç tane e, ilk aşamada toplamda yüz civarında deniyor elinde kalan.
Hı hı.
Şimdiye kadar daha önce bir iki tane ate- küçük ateşkes e, anlaşmaları yapıldı. Esir takası yapıldı biliyorsunuz. Bu en büyüğü. Bir kısmını İsrail'in bombalarında otuz beş kırk kadar İsrailli asker sivil öldü Gazze'de. Yani kendi öldürdü. İsrail askerleri kendi e, Hamas'ın elindeki esirleri öldürdü. Onlar e, ölü olarak duruyorlar. Onların cesetleri de ikinci aşamada verilecek. Daha kırk iki günlük ilk altı haftada değil. Şu anda canlılar veriliyor. Üç tane kadın asker verildi. Biliyorsunuz İsrail'de kadınlar da askere alınıyor.
Hı hı.
Ee, başka dünyada yok yani. Bir ara Yunanistan'da da vardı. Şimdi almıyor onlar da galiba. Bir tek İsrail'de kadınlar asker. Onlar asker yani. Esir. Bayağı savaş esiri. Onları verdiler dün. Ee, ondan sonra bu hafta pazara kadar, yani ikinci hafta bu gelecek pazarda dört tane daha kadın verecekler. Ondan sonra toplam o otuz üç olacak e, kırk iki gün içinde, yani ilk aşamada.
Evet.
İkinci ve üçüncü aşama olursa, ikinci aşama olursa.
Ya bu isimlerin nasıl belirlendiği de tartışıldı. Şimdi bu üç e, ismi biliyoruz az çok e, işte.
Evet.
Ama bu doksan Filistinli e, daha çok yedi Ekim sonrası gözaltına alınan e, isimler mi?
Evet. Ee, içinde hepsi bir kere kadın ve çocuk yani. Ee, galiba bir tane erkek varmış, o da çocuk yani şey olaraktan. doksan Filistin bir kısmı daha önceden de alınmış müebbet hapse mahkum kadınlar.
Hı hı.
Ee, Filistin'de bayağı üst düzey görevler yapmış falan kahraman kadınlar. Bir kısmı da yedi Ekim'den sonra almış. Hatta alıyorlar, geri bırakıyorlar vesaire. Dolayısıyla burada ben her zaman diyorum Türkiye'nin garantörlüğü şart. Bunları bırakır şimdi kendi yüz tane esirini alır. Ondan sonra ertesi gün iki bin tane zavallı Filistin'i sokaklardan toplar. E, Mossad atar hapse. Kimse buna engel olamaz. Buna engel olabilecek iki kuvvet var. Bir Amerika, bir Türkiye. Amerika engel olur olmaz. Trump'ın olayı, yani Biden gibi değil ama Trump'a da güvenmiyorum. Yani Biden fevkalade kötüydü. Fevkalade kötüydü. Yani Amerika için, dünya için, Türkiye için. Neyse Allah'a çok şükür silindi gitti ama Trump'a da güvenmiyoruz. Yani Amerikan derin devletinin ne yapacağı belli olmaz. Çünkü onu Siyonistler, Yahudiler idare ediyor. Trump onlara karşı ama
Yani çok farklı bir tavır da sergileyebilir mi tutum?
E, vallahi e, Amerikan derin devletine, yani müesses nizam, o yerleşik düzene ne kadar karşı koyacak belli değil. Karşı koyacak. Çünkü adamın canına e, kastettiler. Kennedy gibi öldürmek istediler Trump'ı. Mallarına el koymak istediler. Şirketlerine baskın yaptılar. Evlerine baskın yaptılar. E, Amerikan derin devleti burada gizli belgeleri sakladı diye. Şirketlerine baskı yaptılar, vergi e, kaçırdı diye. Yok efendim işte tele kıza sus payı verdi diye belden aşağı bile vurdular. Her çeşit şey yaptılar, aday bile olamasın diye. Ama aday oldu. Yani hukuken adaylığını kısıtlamaya çalıştılar. O arada aday olunca öldürmek istediler, öldüremediler, yaraladılar.
Hı hı.
Dolayısıyla her da, yani Trump şu anda intikamcı olarak geliyor. Doğru ama Amerikan derin devleti de üç yüz senede oluşmuş bir müesses nizam yerleşmiş. Orada bir Pentagon var, askeriye var, çok önemli. İstihbarat var, çok çok önemli ve tamamen Yahudilerin, Siyonistlerin kontrolü. Üçüncüsü büyük sermaye var.
E, Netanyahu ve ekibi de bunu göz önünde bulundurarak, öngörerek hareket ediyor, o planı yapıyor olabilir mi?
Büyük sermayenin ağırlığı bulunduraraktan şey yaptı, zaten döndü. Tabii döndü yani ilk başta kesinlikle Suriye'den çekileceğiz, kesinlikle Ukrayna'dan çekileceğiz, İsrail'e hiçbir destek vermeyeceğiz falan diyordu. Şimdi destek verebiliriz, Suriye'de kalabiliriz, İsrail'e de işte bak saldırıya uğrarsa destek veririz. Çünkü Amerikan derin devleti de onun üzerine telkinlerde başladı. Yani Trump da korkuyor açıkçası ve e, müesses nizam güçlü, onu kabul etmek lazım. Dolayısıyla yapılacak şey şu, Hamas'ın da Filistin, Filistinlerin çok sağduyulu olması lazım. Kesinlikle hiçbir komploya, kumpasa, hiçbir harekete, aşırılığa kaçmaması lazım. Ancak Mossad Filistinliler üzerinden kendi yaptığı şeyleri onlara mal edecek bir takım eylemler yaptırıp bu ateşkes anlaşmasını bir nereden e, bozarız diye elinden geleni yapacaktır. Bunun için e, Katar, Mısır, Amerika yetmez. Katar Amerika'nın şey, tamam çok büyük başarı kazandı sağ olsun, Katar'ın sayesindedir. Onu kabul ediyoruz. Mısır'ın kendi bir gücü yok. Ama Mısır'ın tek istediği bu iki milyon Gazze'li bana gelmesin, Sina'ya gelmesin de e, derdi oydu, kapatmıştı bile. Dolayısıyla oradan kerhen tutuyor ucundan olayı ki bana gelmesin de ne olursa olsun, isterse Endonezya'ya gitsin, nereye giderse gitsin, kalsın orada diye. Amerika dediğim gibi Biden zamanında bu suçun ortağıydı. Yani Netanyahu ne kadar suçluysa Biden da o kadar suçluydu.
Evet. Peki, son cümlenizi alacağım.
O da
Süremiz daraldı.
Efendim buyurun.
Son cümlenizi alayım. Bitiriyoruz çünkü.
Son cümlem, yani dediğim gibi bir başarıdır. Hamas'ın çok büyük bir başarısıdır. Şu örneği vereyim. yetmiş üç son Arap-İsrail Savaşı'nda bütün Arap devletleri, Ürdün, Mısır, e, Suriye, Ürdün, şey, Irak ve Suudi Arabistan'da diğer Arap devletleri ve Libya'da diğer Arap devletlerinden kuvvetlerini göndermişti.
Altı devlet savaştılar. yirmi bin esir aldı İsrail e, Araplardan toplamda ve altı esir verdi topu topu. Ve yetmiş üç savaşından sonra esir takası ne oldu biliyor musunuz?
Evet.
altıya karşı yirmi bin. Şimdi Hamas tek bir Arap devletinin o da yarısı. Filistin Kurtuluş Örgütü o kadar destek vermedi. Yarısı tek başına üç yüz dört yüz tane esir aldı. Üst düzey generaller dahil. Ve tek başına bütün kendi esirlerini kurtardı. Yani Hamas çok büyük bir zafer kazandı. Ama bu zaferin sürekli olabilmesi için çok dikkatli olması lazım. E, Mossad'ın e, her an bu işi bozmak ihtimali var.
Evet.
Ve Türkiye'nin bu anlaşmada ol, garantörlüğü olmazsa olmazdır. Yoksa zavallı Filistinler, siviller ölmeye devam edecek.
Çok teşekkür ederiz yayınımıza katkınızdan dolayı Profesör
Ben teşekkür ederim.